İyi akşamlar.
Şimdi senden Hacettepe Öğrenci Otomasyon Sistemi hakkında yapmış olduğumuz bir prototipin kullanıcı testine katılmanı istedim. Sen de beni kırmadın, katıldın. Öncelikle bunun için teşekkür ederim.
Ne demek?
Sana sırasıyla görevler vereceğim. Her birini yaptıktan sonra diğer görevini ben sana söyleyeceğim. Fakat senden istediğim birkaç bir şey var. Öncelikle bu görevleri yaparken kesinlikle bana soru sorma. Tamamen kendi düşüncelerinle yap. İkinci olarak ikilemde kaldığın yerlerde veya konuşmak istediğin yerde konuşmak serbesttir ve bizim için daha iyi olur. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle sisteme kayıt olmanı isteyeceğim.
Evet. Uyruk. Bunda varmış zaten. Anne adı tamam. Baba adı, doğum yeri, e-postalar, şehir, sonra ülke, burada çıkıyor.
Evet, şimdi alınan derslere bakmanı isteyeceğim.
Genel özellikler bakımından mevcut bilgiler, akademik takvim, program dersleri. Tamam.
Alınan derslere bakmanı isteyeceğim.
Tamam. Ders kaydı, not listesi, alınan dersler.
Evet, şimdi ders programına bakmanı isteyeceğim.
Bunu kapatıp ders notları, ders programı.
Programı.
Ders programı altta. Tamam.
Evet, şimdi transkriptine bakmanı isteyeceğim.
Transkript bununla.
Evet, şimdi şifreni değiştirmeni isteyeceğim.
Diğer işlemler de olur herhalde. Şifre değiştir. Burada onları da değiştiriyoruz.
Evet. Şimdi fotoğrafını güncellemeni isteyeceğim.
Fotoğraf değiştir. Fotoğraf seç. Basamaktakini güncelledik.
Evet. Şimdi danışman bilgilerini kontrol etmeni isteyeceğim.
Danışman bilgileri. Şu genel özellikler de sanırım. Danışman bilgileri.
Evet. Evet.
Web site.
Son olarak genel mesajları bakıp cevaplamanı isteyeceğim.
Genel ders işlemleri, diğer işlemlerde. Genel mesajlar.
Evet, bir tanesini yanıtlamanı isteyeceğim.
Peki. Gönder diyoruz.
Evet. Son olarak çıkış yapmanı isteyeceğim sistemden.
Bu zaten direkt diğer işlemlerde çıkış var. Emin misiniz? Evet.
Evet Fatih, katıldığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.